Uzak Şehir'de Alya'nın Boran mı yoksa Cihan'ı mı seçeceği sorusu, dizinin en büyük kırılma noktası haline gelirken bu podcast bölümünde tam da bu ikilemi masaya yatırıyoruz, çünkü Alya'nın iki adamla kurduğu bağ tamamen farklı duygulardan besleniyor. Boran, Alya'nın yıllardır tanıdığı, güvenebildiği ve yanında huzur bulduğu kişi olarak kalbinin sakin limanını temsil ediyor, onunla olan ilişkisi, Alya'nın yaralarını sarabildiği, kendini olduğu gibi kabul edilmiş hissettiği bir alan yaratıyor. Öte yandan Cihan, Alya'nın hayatına aniden giren, onu hem heyecanlandıran hem de sınırlarını zorlayan karanlık ama çekici bir enerji taşıyor. Cihan'ın hem tutkulu hem de öngörülemez tavrı, Alya'nın içindeki macera isteğini canlandırırken aynı zamanda onu tehlikeli bir duygusal yolculuğa sürüklüyor. Dizinin son bölümlerinde Alya'nın ikisine de ayrı bir şekilde çekildiğini görüyoruz. Boran'la güven, Cihan'la ise yoğun bir tutku arasında kalıyor. Bu yüzden senaryo, izleyiciyi ters köşe yapabilecek bir noktaya doğru ilerliyor. Alya'nın seçimi büyük ihtimalle sadece kalbinin değil, geçmişiyle yüzleşip geleceğine dair almak zorunda olduğu kararların da sonucu olacak. Yani Alya'nın kimi seçeceği, aslında nasıl bir Alya olmak istediğine vereceği cevapla belirlenecek gibi görünüyor.